Yaralı tedavileri hastanede devam ediyor. Ee, diğer şahısta herhangi bir yaralanma yok. İki tane diyebilirim. R F'de.
Aracınız arıza mı yaptı? Yakıtınız mı bitti? Yolda mı kaldınız? Hiç dert etmeyin. Karadeniz Otokurtarma bir telefon kadar yakınınızda. yedi yirmi dört zaman ve mekan gözetmeksizin her daim hizmetinizdeyiz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin. Karadeniz Otokurtarma Hüseyin Şahin telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yirmi iki kırk bir altmış beş. Karadeniz Otokurtarma bir telefon kadar yakınınızda.